Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Size zahmet olmazsa. Evet, Ağustos ayı çok önemli bir ay olacak. Alımların çok olduğu, hatta Ağustos celbiyle birlikte askerliğin biraz daha hızlanacağı, hatta diplomaları alanların askerlik başvurusu yapacağı bir aydır. Ağustos genel anlamıyla Polis Meslek Yüksekokulu, Jandarma Meslek Yüksekokulu, e, Jandarma Uzman Alımı ve Jandarma Sözleşmeli Er, hatta T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, e, Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri olmak üzere sözleşmeli er alımına devam edecek. O yüzden Ağustos'a kadar arkadaşlar kesinlikle mezun olmaya bakın. Mezun değilseniz mezun olmaya bakın. Ve e, tabii ki de arkadaşlar bu bekçilik alımlarıyla alakalı da ikametgahınızı değiştirmeyin. Bunun uyarısını yapmak istedim. Arkadaşlar bu videonun içeriği aslında budur. Ağustos ayı çok önemli bir aydır. Ağustos'ta eğer askerlik başvurusu yaparsanız Kasım celbine tabi olursunuz. Bunu da unutmayın. Ağustos'ta başvurup Eylül'de gitmek yok. Ağustos'ta başvuran Kasım celbinde, e, Kasım, Aralık, Ocak şeklinde arkadaşlar üç aydan birinde gider. E, yaklaşık bir üç beş ay beklemeniz gerekiyor. Alımlara geldiğimiz zaman tabii ki de belli şartları var. Arkadaşlar yaş sınırı var. E, mezuniyet sınırı var. Genel, genel anlamda mezuniyet şartı oluyor. Lise mezunu da dahil olmak üzere ön lisans ve lisans kesinlikle mezun olmaya bakın. Ortalamanın önemi yok. Diplomanızı elinize alın. Çıkacak olan bütün başvurulara başvurabilirsiniz. Başvurularda sadece diploma esaslıdır arkadaşlar. Puanlara bakmazlar. Bu önemli bir ayrıntı. Ee, ve tabii ki de bazı alımlarda merak edilen askerlik konusuyla alakalı arkadaşlar. Ee, askerlik bütün başvurularda genelde yüzde doksan yoktur. Yani işte polis alımında, subay asubay alımında askerlik başvurusu ya da askerlik yapma şartı yoktur. Bekçilik haricinde, bekçilikte askerlik şartı var. Bunun da kalkacağını göz önünde bulursanız ve en az lise mezunu alımlarının olacağını göz önünde bulundursanız sevinirim arkadaşlar. Okullarımıza e, son iki üç ayda asılın, derslerinizi verin ve bu alımlara başvurabilin arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmak istedim. Ağustos önemli, kritik bir aydır. Bedelli askerlerin gideceği aydır. Ağustos celbinin e, Hatta Ağustos celbi değil de Kasım celbinin e, başvuru sürecindeki olanı diyeyim. Ağustos, Eylül, Ekim şeklinde askere katılacak çünkü Ağustos celbi. Kasım celbinin de başvuru süreci diyeyim. E, bu şekilde e, kısa kısa bazen böyle bilgilendirici videolar at-, atacağım arkadaşlar. Yani e, bilgilendirici derken yeni bir bilgi değil, hani böyle hatırlatma babında ve şu an devam eden K P S S başvurularını kesinlikle kaçırmayın. Yeni alımların hepsi iki bin yirmi iki bin yirmi bir K P S S ile birlikte olacak. iki bin yirmi iki K P S S'ine de girdiğiniz zaman iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki K P S S puanları göz önünde bulundurulacak. Şu an başvuru sürecinde arkadaşlar K P S S, işte genel kültür, genel yetenek, öğretmen, anabilim, e, onlara başvurabilirsiniz. doksan T L'den başlayıp üç yüz üç yüz elli T L'ye kadar çıkan bir başvuru ücreti var. Hangi sınavları seçtiyseniz onları şu an Ö S Y M'nin sitesine girip başvurabilirsiniz. Kesinlikle kaçırmayın. En önemli ayrıntılardan bir tanesi Ö S, e, bu K P S S sınavına başvurmak ve bu sınava bu sene dahil olmak üzere her sene katılıp puan yapıp bu başvurulara K P S S puanınızla başvurmak. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bilgiler devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.